Hastalara eğer diyabet öncüsü bir durumla karşılaştığımda tahlillerine bakarak ya da prediyabet dediğimiz bu durum dışında tip iki diyabet durumunu karşılaştığımda başlangıçta metformin grubu ilaçlarla tedavi edebiliyorum. Bu metformin grubu ilaçlarla tedavi ederken kanda, kan tetkiklerinde hastanın böbrek fonksiyon testlerini önemsiyorum. Eğer böbrek fonksiyon testleri otuzun altında ise metformin grubu ilaçları başlamamak önemlidir. Buna özellikle dikkat ediyorum. altmış yılı aşkındır tip iki diyabet tedavisinde bu metformin grubu ilaçlar kullanılmaktadır ama etkisi bile tam olarak hala çözülmüş değildir. Bazı etkilerinden birisi karaciğerden kana şeker geçişini baskılayıcı etkisi olduğu söylenir. Ayrıca bir etkisi de lipid ve kolesterol seviyelerini inhibe edici, baskılayıcı bir etkisi olduğu söylenir. Bu metformin grubu ilaçların bir diğer etkisi de bağırsaktan emilimi etkileyerek kişinin iştahını bile azaltabileceği söylenir. Şeker öncüsü diyabet denilen durumda kişi bin bin yedi yüz miligram dozunda günde iki doza bölünmüş şekilde kullanabilir ya da beş yüz miligram dozla başlanarak kişinin tolerans durumuna, vücudunun tolere etme durumuna, ilacın etki durumuna bağlı olarak doz arttırılabilir. Kişi bu ilacı yemeklerle birlikte, yemekten sonra veya aç karnına da alabilir. Aç karnına alınırsa diğer durumlara göre sindirime etkisi daha fazla olur, daha fazla yan etki yapabilir ama daha iyi emilir. Diğer yemeklerle birlikte veya yemekten sonra alındığında ise sindirim sisteminde daha kolay sindirileceği söylenir. Bu nedenle ilaca beş yüz miligramlık dozla başlayıp yavaşça hafif miktarlarda sıra, sırayla arttırmak dozu daha doğru olur. Gaz, şişkinlik gibi durumlar yan etkide görülebilir. Bazı insanlarda ishale, diyareye neden olabilir. Kişinin karnına kramplar girebilir, karın ağrısı yaşayabilir. B on iki vitamini eksikliği görülebilir. Bu nedenle düzenli olarak B on iki eksikliği var mı, B on ikiye ihtiyacı var mı diye kişinin tahlil yaptırması ve buna uygun olarak B on iki tedavisi düzenlemesi yapılabilir. Kişi eğer iyotlu kontrast bir madde ile bir çekime, anjiyografi gibi bir duruma girecekse tedavi olarak kişinin bu durumundan yirmi dört ile kırk sekiz saat öncesinde metformin grubu ilacını kesmesi tedavisi açısından doğru olabileceği söylenir. Bol su aldıktan sonra kişi bol ve iyi bir hidrasyondan, su tedavi, su almasından sonra kişinin böbrek fonksiyon testlerine, kreatinin testlerine bakarak kişinin ilaca devam edip edemeyeceğine karar verilir.
Laktasyon yani anne bebeğini emzirdiği durumda eğer metformin grubu ilaçlardan kullanıyorsa ilacı aldıktan üç dört saat sonrasına kadar bebeği emzirmemesi önerilmektedir.